Merhaba Bianka. Selam. Bu Emily.
Selam, ben Bianka. Bugün sepetimizi eşyaları koyup Biggie ile pikniğe geldik. Ben Çikolata. Bugün Marta beni gezmeye çıkardı. Biggie, bak orada halı varmış. Sen burada otur.
Biz de Bianka'yla halıyı serelim.
Olur.
Tut bakalım. Buradan uçlarından.
Meyveler. Ha, sepeti halının üzerine koyalım ve her şeyi keselim. Hadi.
Neyle keseceğiz?
Bıçakla.
Evet, bıçakla. Seçin hadi bir tane.
Marta domatesleri doğruyor. Domates çok sağlıklı. Bana da biraz verin lütfen. Biraz daha. Biraz daha. Hmm, çok lezzetli. Biggie, ben de sana karpuz keseceğim. Olur. Ver de deneyeyim. Tamam. Hadi. Çok tatlıymış.
Ay, Emily'nin de karnı acıkmış. Bebekler ne yer ki?
Çorba. Oo, ne çok sebze varmış. Bianka, bu da ne? Karnabahar. Peki bu? Patlıcan. Peki bu kahverengi olan ne? Mantar. Mantar mı? Vay be. Bacağı varmış. <laughs> Benim patim var. <laughs> Evet.
Hadi oyuncaklarla sepetimizde çorba yapalım. Bianka, hadi sebzeleri koy.
Ben bunu koyuyorum. Ben patlıcan koyuyorum.
Domates. Hadi şimdi tenceremizi ocağımıza koymaya gidelim.
Meyve.
Aferin. Hadi şimdi tenceremizi ocağımıza koyma vakti.
Kızlar, ocak burada. Hadi tencereyi getirin. Ocağa.
Aferin. Marta, kaşık burada. Çorbayı karıştırman gerek. Bu büyük tencerede karıştırabilirsin. Patlıcanı tencereye koy. Hmm, çok güzel kokuyor.
Emily, çorba neredeyse hazır.
Ben de çiçeklerden çorba yapabiliyorum. Bu benim en sevdiğim çorba.
Geçen hafta doğum günümdü. Bu yüzden bir sürü çiçek kaldı. Beyaz, kırmızı
Sarı.
ve mor.
Bu tencerede pişirelim.
Biraz daha yeşil yapraklardan koyalım mı?
Evet.
Açalım. Şimdi karıştırma zamanı. Aferin Biggie.
Bianka, doğru karıştırıyor muyum? Evet. Bana da kaşık lazım. Çikolata, kaşık verir misin? Al bakalım. Sebze çorbası neredeyse hazır.
Teşekkürler çikolata. Hadi Emily'ye çorba koyalım.
Çorba neredeyse hazır. Tamam.
Bakın, Marta renkli hamur getirmiş. Bunlarla tatlı yapabiliriz. Çocuklar yemeklerini bitirdiler. Ben sarı kek yapıyorum.
Ben de onu süslerim. Mantar kek. <laughs>
Sarı şapkalı mantarlar. Şimdi de salyangoz yapalım. Biggie, denemek ister misin?
Dur sana çorba koyalım.
Oy, daha fazla koy lütfen. <laughs> Hmm, çok lezzetli. Teşekkürler Bianka. Bir şey değil. Vay be, ne çok tatlı var burada.
Oh, oyuncakların hepsini doyurduk, gezdirdik. Temiz hava almak ne kadar güzel. Peki sen oyuncaklarına yemek yapıp onları gezdirmeyi seviyor musun? Evet, eğer istersen oyuncaklarınla piknik yapabilirsin. Bizim de kahvaltı yapmamız gerek. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hı hı, krep.
Krep mi? <laughs>
Görüşürüz.